Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başkan koruması olma simülatör oynayacağız. Biliyorsunuz bu oyunu zaten oynamıştık ama tam olarak bitirmemiştik. Bugün bu oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz ve başkanımızı koruyacağız. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Başkanım durun, biz nereye geldik? Ne ara buraya geldik? Arkadaş oynamayı da unutmuşum. Dur. Başkanım! Başkanım bu sefer yetiştim. Bu sefer yetiştim. Dayanın dayanın dayanın. Tamam güzel. Rahat. Rahat kurtardım arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben neredeyim? Bir saniye dur. Ar Ne oluyor lan? Başkan neredesin? Aha! Buraları yıkmam gerekiyor. Başkanım. Geliyorum. Canım pahasına sizi korumaya geliyorum başkanım. Her şey sizin için başkanım. Aha oldu. Korudum. Başkan. Nasıl korudum lan? Ha nasıl korudum? Ha öyle düşersin. Gel gel gel, daha işimiz bitmedi. Şöyle bir parayı da atalım bir. Başkanım yetişeceğim size, biraz bekleyin. Böyle anca oluyor, biraz buglıyız. Oradan zıplayacağım. Olmuyor, yetişemiyorum zaten. Hadi. Hayır, engelleri çarptık. Olur ama olur. Şöyle yapalım. Tamam. Kurtardık. Bomba var, bomba var. Geldim, hadi çık, uzaklaş bombalardan, uzaklaş bombalardan. Ya götüne nasıl değiyor başkanım? Götüne nasıl değiyor? Bu sefer korudum. Korudum bu sefer. Ama götüne girer o ya, dur. Bak izle. Aha. Bu değer. Korudum. Yes! Bir şey olmadı. Başkanım rahatta kalın. Bendesiniz başkanım. Yukarı mı çıkmam gerekiyor? Başkan neredesin ya? Yine bana iş çıkarma. Hop. Skills. Başkanım vallahi şöyle bir şey yaptım. Tuttum herhalde sizi. Hop. Hadi bakayım. Hop. Hop. Koruma skill'leri. Tutmadım mı? Tutmadım mı be başkanım? Tutmadım mı be? Hadi bak engel oldum hadi. Hadi engel oldum. Hadi en... Geçtik. Geçtik tamam. Geçtik orayı. Engel oldum. Ne yapıyoruz başkanım? Uzaya bir şey mi fırlatıyoruz? Neredesiniz ki siz? Ne yapıyorsunuz? Ben oraya nasıl çıkacağım başkanım? Bakayım şöyle bir ne var ne yok. Başkanın şuradaki şeyine vuracağız. Anladım arkadaşlar. Çok ucu ucuna kurtarmamız gerekiyor yani başkanımızı. İzleyin. Ya ucundan ya. Ucundan dur. Yes! Kurtardım. İşte bu kadar. Başkan sen Allah'ına mı kavuştun? Aha başkanı da buraya gönderdim. Güvenli bölgeye attım arkadaşlar. Başkanı görüyorsunuz. Dans ediyor. Ne yapıyorsun lan? Al lan! Başkanla beraber Rusya'ya geldik. Başkanım bu Ruslar çok fena içinizden geçerler bak ben söyleyeyim şimdiden. Başkan Ruslar içinizden geçecek. Çekilin oradan. Çekilin oradan. Aha. Tamam güzel kurtardık. Lan bir kalksana, benim adam da bir kalkamadı. Yandaki adamı da kurtardık. Neredesin başkan? Başkan neredesin? Ha bak yukarıda. Başkan yine çılgınlıklar yapıyor yukarıda.
Başkanıma bomba atıyorlar. Ne yapmam gerektiğini anladım. Şimdi size professional koruma yeteneklerimi göstereceğim. Hünerlerimi göstereceğim. Bu kutu var ya, bunu ittiriyorum böyle. Bombalar gelin hadi bakayım. Ha? Hadi gelin bakayım. Yiyorsa gelin. Yok. Başkanıma dokunamazsınız. Başkan ne yapıyorsun lan? Şu beyaz şeye bir çarpsana sen bakayım. Olmadı. Şöyle. Tamam mı? Ha? Ha? Bu kadar ya, bu kadar. Hadi bana vur ya. Hayır. Bunun üstüne çıkacağım. Bunun üstüne beni atacak. Bir de bunun üstüne çıkayım. Hadi şov olsun. Çekil! Lan başkan çekil! Adam değil, başkan çekil. Lan gel lan buraya. Sen nasıl beni başkanıma yaparsın lan? Allah'ına kavuştururum seni böyle. Hayır! Başkan gözümün önünde gitti, hayır. Çekil, çekil, çekil. Tamam oldu. Oldu. Şu adamı da bir döveyim ya. Gel lan buraya. Çekil lan. Başkanım ben bu adamı döveceğim. Başkan ne yapıyorsun sen bu adamla ya? Ben sana o kadar korumalık. Gerçekten Allah'ına kavuştu bu arada. Bu engellerin olduğu yerden gitmem gerekiyor. Böyle geldiklerine göre. Şöyle bir atla bakalım. Hı. Tamam. Geldim. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Professional koruma yetenekleri bunlar. Bunlara mı çıkmam gerekiyor? Yetişmedim. Olacak şimdi, dur. Şöyle ittiririz arkadaşlar bunu, tamam mı? Yes! At, ateş et, ateş et. Heh. Tamam. Ucundan kurtardık arkadaşlar. Yoksa başkan yine gidiyordu. Başkanım kadınların sırtında ne yapıyorsunuz başkanım? Başkanım yine ben yokken kafayı yemişsiniz. Hemen geldim. Hemen el koyacağım işlerinize. Kendimi hemen attım şuraya. Aha hadi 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 hadi. Başkan çekil, ne yapıyorsun sen orada? İn in aşağı. Ne yapıyorsun yukarıda ya? Sen ne yapıyorsun yukarıda ya? Şimdi arkadaşlar hop. Yavaş çekim, yavaş çekim. Hop, kendimi bıraktım valla. Tamam. Kenardan al kendini. Üstüne gider miyiz? Gideriz, şu an üstüne gidiyorum. Yeah! İşte professional bir koruma yaptım yine. Başkan kurtuldun sayemde. Şöyle topuklu ayakkabının üstüne çıkabiliyor mu? Ha, çıkayım ben şöyle bir. Allah düştüm. Bu ne? Bunları çarpmamam gerekiyor, anladım. Yavaş çekimde koşarız. Bunda bir şey yok. Çarparsak çünkü yere düşeceğiz. Çok zaman kaybedeceğiz.
Tamam, zıplayacağım. Dedim belki koşarak yetişirim diye, olmadı. Bu sefer geliyorum başkanım. Sizi koruyacağım. Olmadı. Başkanım geliyorum. Biraz daha dayanın canım başkanım. Bekleyin. Geldim başkan. Ama olmaz böyle. Lan ucundan ölüyor her seferinde. Gövdesinden zıplamam gerekiyor. Bacaklarına zıplarsam olmuyor. Şöyle. Çok ucundan kurtardım. Başkan, seni ben biraz bir döveyim. Seni ben biraz bir döveyim. Deminden beri. Deminden beri bana neler yaptırdın? Aha. Rujlardan bir şey var burada. İttir şu rujları bakayım bir. Olmuyor mu öyle? Ne var ki aşağıda? Bir atla bakayım. Tamam, buradan sahneye atlamam gerekiyor. Şöyle hocam. Ben şöyle arka taraftan geleceğim. Heh. Ben arka taraftan geleceğim başkanım. Ben bu yolu falan sevmedim zaten. Anladım arkadaşlar. Ben direkt buraya bir zıplayayım o zaman. Tamam, bu bir. Aşağıya atlayalım. Hop! İşte arkadaşlar. Koruma olmak bunu gerektirir arkadaşlar işte. Mükemmel bir koruma olmak bunu gerektirir ya. Başkan ne oldu? Ha, aklını aldın değil mi? O gelene kadar bir daha bir döveyim seni. Onlar seni vuramaz zaten. Ben seni bir döveyim. Çekil lan. Çekil lan. Allah Allah. Ne vuruyorsun lan sen de oradan? Başkan benim gibi bir koruma almışsın. Çok doğru bir tercih yapmışsın başkanım. Çünkü başkası olsaydı seni böyle mükemmel bir şekilde kurtaramazdı. Bak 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 bak. Şu korumanın şu asaletine bak. Şu korumanın şu asaletine bak. Bak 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 bak. Ne yapıyor bu koruma? Başka korumalar olsa bunları yapamaz başkan. Değerimi bil. Şöyle bir daha bir vurayım sana. Hop. Hadi bakayım. Başkanıma benden başka kimse vuramaz. Abla sen ne yapıyorsun? Abla kusura bakma, biraz içinden geçtim ama. Tamam hadi geç. Abla ne oluyor abla? bir, iki, üç. Olmadı. bir, iki, üç. Bak yine ayaklar gitti oradan. bir, iki, üç. Bak yine olmadı ya. Bacağıma vursana. bir, iki, üç. Bu kadar basit ya. Başkan. Allah dur, benim adam da vurdu, dur. Başkan deminden beri, deminden beri beni çok sinir ettin başkan. Al şunu sen. Oo, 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 başkan bayağı iyi geçirdim. Başkanı öyle bir geçirdim ki başkan kalkamadı. Yine bir parkurumuz var. Parkurlar benim işim başkan. Siz bir rahatta kalın. Kurtaracağım zaten. Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi. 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 Hadi bak kalk. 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 Başkanım. Ben sırtımla bile korurum sizi. Şöyle bir durayım. Beni vurun. Başkanım. Ne yapıyoruz? Başkanım! Ya yine ayin yapılıyor ya. Şöyle ben bir zıplayayım. Şuradan bir zıplayalım. Tamam. Yetiştim. Yetiştim. Olmadı. Hadi. Ya merminin önüne bir kalkıvereceksin. Benim adam geri zekalı bir adam. Camaro var. Enes abim gelmiş arkadaşlar. Birazdan Enes Batur kaza olacak. Oh, hele şükür. Ya ben seni bir döveyim artık. Kurtardım. Tamam. Kurtardım, kurtardım, kurtardım. Rahat. Rahat başkanım. Başkanımı kesecekler. Başkanım izin vermeyeceğim sizi kesmelerine. Tamam. Oh be. Gerizekalı samuray mısın nesin? Çekil lan. Çekil lan. Başkanıma dokunmayın. Tamam. Bu kadar basit. Lan! Başkanımı yiyecekler arkadaşlar. Vallahi kurtardım. Aradan aradan sıyırdım başkanımı. Başkanım güvendesiniz. Sizin saç ne ara yeşil oldu ya? Parkur yapıyoruz. Başkanım ne oldu bize ya? Bize ne oldu başkanım? Ne ara buraya geldik? Kurtardım. Ucundan kurtardım vallahi başkanım. Başkanım siz yine bir şekilden şekle girmişsiniz. Ne yaptınız ya? Yani harika. O kadar profesyonel bir korumayım ki artık bana böyle şeyler veriyorlar. Hadi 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 hadi. Hadi. Yes! Tamam. İşte profesyonel koruma böyle olur. Başkanım size ne olmuş ya? Burada yine parkur var Allah'ım. Şehir zaten yıkılmış. Tamam. Tamam. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Başkanın heykelin bile ayaklar oynuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Of! Of! Nasıl vurdum? Nasıl vurdum uçarak? Ölmez başkan. Başkan rahatla arkadaşlar. Kurtardım işte, artık böyle bir koruma yaptım. Yayıla yayıla kurtarıyorum başkanımı. Burada bir zaman makinesi varmış. Neymiş bu? Başkanı vurduk. Başkanı vurduk. En sonunda artık yeter dedik. Kurtarmıyoruz dedik. Evet oyun bitti arkadaşlar. Yeter ya, geber ya, Allah Allah. Sinirim bozdu zaten, iki saattir kurtaramadım. Hele şükür bitirdik. Evet arkadaşlar, başkan koruma simülatörünü en sonunda bitirdik ve başkanı en sonunda da vurduk. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.